Günaydın. Saat 10'a 10 var. Biz gene dişçiye gidiyoruz. 11'de randevumuz var ya. EL2'yi bekliyoruz. Ama bakalım ne çıkacak. Gösteririm size. Görüşürüz. Gidiyoruz. Bakalım. 4. Levent'ten de minibüse bineceğiz.
Bana geri gitmiyor ya. Kafası mal gibi duruyor.
Ben ama şeyden aldım.
Ne yapıyorsunuz şimdi?
Kamera koyuyorum.
Neden?
Çekeceğim kendimi.
İnanmıyorum size. Neler var neler YouTube.
YouTube.
Ciddi misiniz?
Tabii.
YouTube'da ne yapacağız?
YouTube'a koyacağım.
Ne diyeceksiniz?
Herkes seyredecek.
Ay, İnanmıyorum size.
Ya.
Ciddi mi söylüyorsunuz?
Evet.
Tamam.
Ben tekrar su rica edebilir miyim?
Merhaba, hoş geldiniz. Günaydınlar. Buyurunuz. Evet.
Eyvah.
Neşe Hanım, su ister misiniz?
Yok.
Biraz karıştırayım mı suyu?
Evet, iyi olur. O çok soğuk sevmiyor.
Biliyorum, bunu giyeyim diye şey de yapıyorum böyle.
Ha, İlker arıyor.
Ah, peki.
Efendim kardeşim. Günaydın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi eğlenin, iyi dinlenin. Öptüm.
Sıkıntı olmayacak. Bizde var altında yapar. Ama öyle bir için sıkıntı olmaz. Olur mu?
Değişiklik ya.
İnşallah tamam.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Kısayım biraz. Evet.
Hoş geldiniz.
Ne merhaba doktor bey. Bana söylediğinizi tahmin etmedim mi?
Nasılsınız?
Nasıl?
Bana söylediğinizi tahmin etmedim diyorum. Nasılsınız, ne var ne yok?
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Sıcak.
Şükürler olsun. İyi, sağ olun.
Dışarı sıcak değil mi?
Dışarısı sıcak.
Felaket. Yarın en sıcak gün. 39.
Evet, pazartesi, salı, çarşamba. Perşembe düşüyor.
Üşüyoruz.
Ya yaradan da yaranamıyor ya. Sıcak olur, sıcak diyor. Soğuk olur, soğuk diyor, soğuk diyor.
<laughs> Ey insanoğlu öyle. Nankör.
Ya ne nankör? Canım orta seviye gitsin. Bazı ülkelerde
Hangi ülkelerde?
orta seviye gidiyor.
Kar yağdı, şey, kar yağmadı, eyvah kar yağmadı.
Sri Lanka mesela. Sri Lanka mesela.
Kar yağmadı, mikrop kırılmadı oluyor. Yağsa ama çok yağdı, şöyle oldu, böyle oldu.
Şimdi doktor bey bu kenarı şey acıyor gibi sanki.
Hassasiyet. Bir bakalım.
Sıcağı hissediyor. Tatlı matlı değil, sıcak, soğuğu hissetmiyor.
Soğuk. Bir bakalım da.
Yara mı var acaba diyorum kenarında. Ama gelirken de buradan şimdi sızlamaya başladı böyle bir şey.
Yeni.
Ya en son diş ya onun yanındaki işte yaptırdım. Ama bilmiyorum, çok karışık orası.
Zahide, <clears throat> Zahide gözlüğü verebilir misin? Yıl öncesine kadar gözlük yoktu.
<laughs>
Gözlük taktım, keşke takmasaydım. Vallahi çok 0,5'ti birdenbire 2'ye şey yaptı çıktı.
Değil mi? Takınca gerisi geliyor. Sanki iç kısım yara şey acıyor.
Güzel mi? Şu yazıyor mu? Şuralarda. Şunlar. Şunlar. Şimdi bayağı bir çürük oldu. Şimdi biraz bekleyelim. Şimdi ne kadar hissettiğini yazıyor mu? Gel istersen. Ona bir şu arkadaki işte biraz şey var, taş var, onu bir alayım. Biraz bir şey en gerideki dişten bahsediyorum. Şimdi göstersem iyi olur. Yani şeyin dışında, o hassasiyetinizin dışında. Burası çok sizin için ters bir yer. Fırçalamakta biraz güçlük çekiyorsunuz. Tabii sorun olursun isterseniz. Açalım. Şöyle ki tam şurayı temizledik. Bakın, görüyor musunuz? Burada biraz plak birikmiş.
Ortaya gidiyor. Bunu nasıl temizlersiniz biliyor musunuz? Normal dişinizi böyle fırçalıyorsunuz ya şu kısmı.
Hı.
Şuraya gitmiyor. Şimdi şöyle yapabilirsiniz.
Hı.
Dişi fırçasını ağzınıza yerleştikten sonra ağzınızı kapatıp çeneyi de bana biraz döndürebilirsiniz. Çene, alt çene, alt çene.
Hı.
Şöyle fırça şöyle dönebilir.
Hı.
Yani fiziksel olarak biraz oraya ulaşmanız güç olduğu için fırçalarken şurada kalıyorsunuz.
Hı. Anladım.
Yani şurada, şurası birazcık dönerse iyice temizler. Aslında yara dediğimiz şey aslında burada bir şey.
Hı.
Hemen bir kanama geliyor tükendi. Kanama gelmesi demek orada yiyecek artıkları biriktiğini işaret ediyor.
Hı. Sanki işte orada bir şey var gibi zaten.
Yok, ön tarafta tüm yaptığımız dolguda bir hassasiyet var. Bu derin bir çürük. Ama kanal tedavisi yapmak istemiyoruz şimdilik.
Evet, bence de.
O özellikle şeyde soğukta hassasiyet, hem soğukta hem sıcakta hassasiyet ya da olursa haberim olsun. Bunun giderek azalmasını şey yapıyoruz, bekliyoruz.
Ha, anladım. Dün sabah kahvaltı ederken sıcak mıhlama vardı. Nasıl böyle eyvah böyle tuta tuta yedim.
Ne vardı diyorsunuz? Sıcak.
Sıcak
Ne diyordunuz?
mıhlama. <laughs>
Tezahüratlar da çok şey yani.
Ama sabah kahvaltıda evde öyle bir şey yenmez ki.
Mıhlama dediğiniz nedir?
Bu hani Karadenizlilerin yaptığı pirinç, mısır unu, tereyağı ve çok peynir böyle karıştırıyorlar, kızartıyorlar. Sonra uzuyor, yerken uzuyor.
Ya zaten hiç yemeyin zaten. Onlar fazlaca yağlı. Ay nereye gördük? Şuradan doğru. Bu bir şey değil.
Çalkalayalım. Bir de pardon orada şu yüksekliğe bakacağım çünkü yükseklikte hassasiyet neden olabilir.
Hmm. Evet, dokunuyor galiba. Siz en arkadan ikinciyi yaptınız değil mi?
En geriden bir öndeki. Ama işte ben öyle beklerken hissetmeye başlayınca psikolojik olarak da
Hayır hayır, ben baktım baktım aynen yani.
açalım. Geriye doğru. Patlatalım. Kuvvetli kuvvetli kuvvetli. Açalım. Kapatalım. Açalım. Kapatalım. Sağ sol yapalım. Açalım. Bakın dolgu alan kısım değil burası. Yani şu kırmızı işaretler var ya.
Hı hı hı.
Bakın şuna temas ediyor. Dolgu şöyle, şurada. Evet, şurada çok hafif. Kapatalım. Bakın zaten bu biraz dışarıda. Açalım. Kapatalım. Sağ sol yapın. Alt çene sağa doğru gelsin. Alt çene gelsin gelsin. Açalım. Evet, yani belki şurada çok hafif olabilir. Eğer bu devam ederse sizi rahatsız edecek ölçüde kanal biraz yapılabilir. Açalım. Bırakın. Fark etti mi?
Ben onu hissetmiyorum.
Çok zaten çok bilgili siz. Kapatalım mı? Açalım. Şöyle hissediyor musunuz? Şu vurduğumda biraz hissediyorsunuz. Bunu biraz bekleyelim. Bu çok erken daha. Açalım mı? Beklentiniz bunun giderek şey olması, azalması. Eğer artarak devam ederse buna direkt kanal tedavisi yapacağız. Bunu şey yapalım, bekleyelim. Biraz fazla bir şey olur, müdahale olmuş olur.
Ne kadar zamanda belli olur?
Şimdi aslında bizim ölçümüz şu olacak. Giderek azalacak. Bazen şey bile, aylar bile devam edebilir ama yani önemli olan şey trendi aşağıya doğru gitmesi.
Hı.
Artıyorsa o zaman sıkıntı.
Anladım.
Yani o işte 2-3 ay sürecek dediğim, aylar sürecek dediğim şey arada bir yok giderek azalır.
Ha.
İşte her sizin tükettiğiniz neydi kahvaltıda her defasında değil de arada bir olabilir.
Hı.
O normal. Giderek azalması bizim izleyeceğimiz şey olacak. Kanal tedavisi yapmak kolay.
Dişçiden çıktık. Beşiktaş'a doğru yürüyoruz. Allah'tan bu var. Ne kadar rahat bir şey. Yoksa ben sıcakta nefes alamıyordum. Dün biliyorsunuz şarjı bitti. Durakta bayılıyordum az daha. Neyse. Şimdi her yer kapanmış burada da Beşiktaş'ta. Buradan durağa otobüse bineceğiz. Bir otobüs gideceğiz. Oh. Allah'ım da ne sıcak. Yarın da çok sıcakmış. Neyse yarın uzaklarda işimiz yok. Baltalimanı Hastanesi'ne gideceğiz öğleden sonra. Hakkı sabah kalkamadı belinin ağrısından. Dün çıktı bahçede fidanları suladı falan. Onu kaldır, onu indir. Tabii artık bir şey yapmaması lazım onun. Nasıl olacak bu iş bilmiyorum. İşte yarın bir doktora gidelim de ne olacak. Hadi artık görüşürüz sonra. Vapura bindik. Ama hep yaşlılar var. Böyle yaşlılar. Beşiktaş'tan bindik.
İskeleye yanaşıyoruz. Evimize geldik. Aç.
Ne oldu? Bir ara onun motorlusunu getirdiler de.
Şimdi Emirgan'a muhtara gidiyoruz. Şeyler asılmış, vergi şeyleri. Bakalım bizim sokağa ne asılmış. Evet. Vapurumuz böyle. Bu Sarıyer'e gidiyor, Kavak'a gidiyor.